Esselamu Aleyküm değerli izleyicilerimiz, İstiqlal Haber Bültenimize hoş geldiniz. Bugünkü programımızda Doğu Türkistan'da neler yaşandı? Doğu Türkistan'daki anlık gelişmeleri sizler için derledik. Dikkatiniz ekranlarımızda olsun.
Çin'den Hoten'de terörle mücadele çağrısı. Doğu Türkistan'daki sözde Xinjiang Uygur Özerk Bölgesi Çin Komünist Parti Komitesi Sekreteri Ma Xingrui otuz Mart'ta Hoten şehrine giderek soykırım politikasının güçlendirilmesi ve sözde terörle mücadele çağrısı yaptı. İstiqlal T V ekibinin takibe aldığı Çin medyasında yer alan bilgiye göre sözde Xinjiang Uygur Özerk Bölgesi Çin Komünist Parti Komitesi Sekreteri Ma Xingrui otuz Mart'ta Hoten'e gitti ve ziyaret sırasında terörle mücadele bahanesiyle son on yıldır sürdürülen sistematik soykırım politikasında ısrar edilmesi, Doğu Türkistan'daki devlet terörünü güçlendirme ve sözde insan haklarını Çin yasalarıyla koruma safsatalarını tekrar ederek bölgedeki sosyal güven ve huzuru sağlamak için terörle mücadele politikasında ısrar edilmesi gerektiğini dile getirdi. Ma Xingrui'nin Hoten ziyaretine ilişkin sözde Xinjiang Uygur Özerk Bölgesi Basın Ofisi tarafından yapılan açıklamada soykırımcı Xi Jinping'in geçen yıl Ürümçi'ye yaptığı ziyarete atıf yapılırken sözde güvenilir Xinjiang inşa etmek için güvenliğin tam anlamıyla korunduğu ve bütün çalışmalarda güvenilirlik ilkesinin temel alındığı, özellikle de Doğu Türkistan'ın güneyindeki yönetimlerde benzeri görülmemiş sosyal güven ortamının elde edildiği ve bunlar merkezi yönetimin ruhunu pratikte uygulamada kazanılan önemli sonuçlardan sadece biri olduğu vurgusu yapıldı. Çin rejimi bin dokuz yüz kırk dokuz işgalinden bu yana çeşitli bahanelerle Doğu Türkistan halkını baskı altına almaya çalışıyor. Son on yıldır da sözde terörle mücadele, Çin ulusal ortak bilincinin pekiştirilmesi ve yaygınlaştırılması, Xinjiang'ı Çin kültür yoluyla besleme, İslam dininin Çince sosyalizme uyarlanması, Kur'an-ı Kerim'i Konfüçyüs ideolojisiyle yorumlamak kisvesi altında halkın inançlarını, kültürlerini, dillerini, geleneklerini ve en temel yaşama haklarını kısıtlayarak Uygurları Çinlilerden açık ara ayıran bütün özelliklerden mahrum bırakarak sözde ulusal ortak bilinç kisvesi altında tek tip Çinli birey yaratmaya çalışıyor.
Doğu Türkistan'da milyonlarca Uygur ve diğer Türk halklarını düzmece mahkemelerce çeşitli iftiralarla suçsuz yere toplama kamplarına ve hapishanelere hapsederek sistematik soykırım uyguluyor. Uygurlara yönelik işlediği insanlık dışı suçları nedeniyle uluslararası toplumun şiddetli eleştirileri ve baskılarıyla karşı karşıya olmasına rağmen Doğu Türkistan'daki insanlık dışı zulmüne ara vermeden devam ettiriyor. Gözlemciler Ma Xingruy'un bu kez Hoten'de sözde terörizm ve etnik ayrılıkçılıkla mücadele vurgusu yapması, bölgedeki insanlık dışı zulmünü devam ettireceğinin habercisi olduğunu değerlendiriyor. Çin Ramazan orucunu yasakladı. Çin rejimi bu yıl Doğu Türkistan'da Ramazan ayında yapılan tüm ibadetleri ve Müslümanların dini vecibelerini yerine getirmesine ilişkin bütün eylemlerini kesin bir şekilde yasaklamak için başta Uygur Müslümanlar olmak üzere Çin eyaletlerindeki Tungalların da oruç tutmasını yasaklayan yeni bir belge yayınladı. Bilgilere göre Çin, Doğu Türkistan'daki Müslümanların ve de Çin eyaletlerindeki Tungalların ibadetlerini bir ölçüde yasaklama politikasını uygulamaya başladı. Amerika'nın Sesi V V O'ya konuşan Yunnan eyaleti Yunxi şehrinden kimliğini gizleyen bir tanığın aktardığına göre, Çin rejimi öğrencilerin okullarda oruç tutmasına izin vermediği konuyla ilgili özel bir belge yayınlayarak oruç tutanların nasıl cezalandırılacağını ve ailelerde kimlerin oruç tuttuğunun takip edilmesi gerektiğini vurguladı. Tanık, Müslümanların oruç tutmasını yasaklayan belge, Yunnan eyaleti Yunxi Şehir Meclisi tarafından acil durum bildirisi olarak Ramazan ayının ikinci gününde yayımlandığını ifade etti. Öte yandan işgal altındaki Doğu Türkistan'ın köylerinde de halkın oruç tutup tutmadığını, Doğu Türkistan'ın birçok köylerinde de halkın oruç tutup tutmadığını kontrol etmek için Ahaliler Komitesi'ne götürüldüğü, polislerin gözetiminde ilaç ve su içirildiği, bazı kırsal kesimde halkın yemekli ve sanat gösterilip toplantılara zorla getirilip oruç tutup tutmadığının kontrol edildiği öğrenildi. Başta Uygur Türkleri olmak üzere bölgede yaşayan Müslüman Türk toplulukları oruç tutmak dahil olmak üzere İslami faaliyetlerde bulunamıyor. Dini ibadetlerini yerine getirmeleri yasaklanıyor. Tesettür ve sakal gibi uygulamalarında yasak olduğu Türk yurdunda vakit namazları ve teravihlerde eda edilemiyor.
Efendim bültenimizi burada noktalıyoruz. Yarın yine aynı saatte görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.